Evet, aracımız şu an Android Auto bağlandı.
Evet sevgili dinleyiciler, hattımızda esnaf olan bir dinleyicimiz var.
Şuradan aşağıya atıyoruz. Burada navigasyonumuz var. Arabanın navigasyonu. Bunu şuraya çıkarmıştık. <clears throat> Teybimiz bu şekilde. Elektrik verelim. For X dört yüz elli A modeli. Şöyle menüsü var. Şu an. Evet. Teybimizi çalıştırdık.
Yaşasın hafta sonu devam ediyor.
Böyle menüsü var. Bu kenarında şöyle gözüküyor mu?
Yaşasın hafta sonu devam ediyor T R T S'de ama saat on bir geçiyor.
Çok az görünüyor.
Yani biraz sonra bitecek program.
Çok azıcık boşluklar var.
O yüzden hemen beyin fırtınasını bir tamamlamak lazım. Son ipucunu da veriyorum.
Şöyle.
Sonra açıklayacağım ismi ve tabii ki doğru.
Bu ekran koruyucusu. Araba hareket ettiğinde burada kadran hareket ediyor.
Sezen Aksu mesleğini yapmış bir isim. Şöyle ki hatta Sezen Aksu e, bir ara Harun Kolçak'la çalışıyor.
Yani araba şerit ilerliyormuş gibi gözüküyor.
Harun Kolçak rahatsızlanıyor, çıkamıyor sahneye.
Şöyle gözüküyor mu? Gözükmüyor.
Bir anda bu kişi kendini sahnede buluyor.
Basıyoruz. Burada ayarları var.
Hayır diyor, istemiyorum, ben sahneye çıkmayacağım diyor aradığımız kişi.
otuz iki gigabayt hafızası var.
Sezen Aksu diyor ki çıkacaksın diyor ve o gün bugündür de zaten sahnede.
Burada araç ayarları var.
Kimdir bu kişi diyoruz, biraz sonra açıklayacağız ama öncesinde güzel bir görüntü verelim.
Buradan cihaz bilgisi dediğimizde cihazın özellikleri yazıyor.
Ayşen Yaşar neredesin?
Tekrar çıkıyoruz. Yukarıda Android dokuz, buradan tümünü kapatabiliriz. Burada radyosu var. Direksiyon kumandasını aktif ettik. Şuradan basınca
Her şey boş bir rüya mıydı?
ses yükseliyor.
Yoksa hepsi yalan mıydı?
Şöyle yapayım. Evet. Komple kısabiliyoruz. Açabiliyoruz. Buradan
Sevmedin benim gibi de.
bir sonraki radyoya geçebiliyoruz.
Bana çok haklıdır.
Burası Android Auto bölüm. Buradan sesli arama yapılabiliyor. Zaten klasik normal Android Auto'nun aynısı.
Gülen gözlerin ardında neler neler saklıdır. Seni bırakıp da gidenler inan bana çok haklıdır.
Burada normal Play Store var.
Sakın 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 ha.
Araç bilgileri var. Tabii araç bilgileri C A N bus'la eğer bağlarsanız aracınızı, o zaman burada arabayla ilgili bilgi veriyor. Bizim arabada veriyor mu bilmiyorum. C A N bus'la bağlamadığımız için.
Ha,
Buradan araç ayarları var. Buradan ekrandı, sesti, fabrikaydı, cihaz bilgisi. Buradan klasik genel ayarları yapıyoruz. YouTube av giriş dedi, şuradaki A U X. Bir tane de arkadan U S B'miz var. Onu ben buraya kenara koyu koydum. Oradan videolarım var. Ekran koruyucum devreye girdi. Şuradan videoları açalım. Video diyoruz. Patent vermiş gibi olacağım ama şöyle çocuk şeyi açık koyalım. Sesi arttırabiliyoruz. Kısabiliyoruz. Azaltabiliyoruz. Değiştirebiliyoruz şuradan. İnternet verirseniz Wi-Fi'sinden şuradan bağlanabiliyor. Netflix falan çalışıyor. Gayet güzel. Geri vites kamerasını göstereyim. Arabayı çalıştırmam gerek. Şöyle görüyorsunuz. Bu üzerinde gelen kamera. Fena bir kalitesi, fena, fena değil. A H D kamera diyor ama gene iyi. Vitesi boşaldım. Yani geçişleri gayet güzel. Aracımızı tekrar stop edelim. Evet, aracımız bu şekilde. Teybimiz. Buradan normal aynı tabletler gibi şeyleri görebiliyoruz. Android dokuz var. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle aracımızın ana teması bu şekilde.
Yönetim kapasitesini güçlendiriyor, ülkemizin geleceğine katkıda bulunuyor. Detaylar için daha iyi bir gelecek ziyaret edin.
Niye donuyor bu?